Dinlerin varlığı insana ya da daha doğru tabirle insanlara bağlıdır. Dinin ontolojik kökeni ister beşeri ister ilahi olsun ancak insan zihninde ve toplumsal pratiklerdeki tezahürüyle anlamlı hale gelebilir. Dinin varlığını algılayan bir özne yani insan ve bu algıyı paylaşan bir yapı yani toplum olmadan dinin metafizik varlığı sosyolojik açıdan sessiz kalmaya mahkumdur. Dolayısıyla dinin hakikati aşkın dünyada ne olduğundan bağımsız olarak yeryüzünde bizimle aynı ontolojik düzlemde aldığı karşılıkla sınırlıdır. Bu bağlamda okuduğumuzda dinin mahiyetinin dışında din içerisinde toplumsal inşa barındıran bir yapıya sahiptir ve varlığını sürdürebilmek için onu anlamlandıran bir topluma muhtaçtır. Bu bakış açısıyla bakarak dinlerin toplumlar üzerindeki etkisinden daha ziyade toplumların dinler üzerindeki etkisi ve inşa sürecindeki rolünü konuşmak üzere bir programa başlıyoruz.